Denizde mayın bulunmuş. E, e, polis ekipleri geldi aldı. E, biz de denize gitmek istedik. E, yüzemediğimiz için geri dönüyoruz işte.
Ya e, ben balıktan geldik. Buraya limana bağladım. Tekneyi yemek yemek için ekmek, ekmek almaya gitmiştim. Sahil güvenlik anons yaptı. Buradaki bütün tekneleri çekmemizi söylediler. Ben geldim bir e, başlarındaki komutanla. Dedim komutanım hayrola ne oldu? Dedi arkadaşım dedi mayın bulundu dedi. Ağlara takılmış. Emniyet açısından dedi teknenizi buradan hemen anında da çekmeniz lazım dedi. Ondan sonra bütün e, plajı filan hani patlama olabilecek emniyetinden bütün her tarafı kapattılar zaten. Girişi, limana giriş çıkışı da kapattılar. üç dört saattir biz de e, liman içine girdik zaten o dip tarafa doğru. Ondan sonra işte bekledik. İşte, e, gereken emniyet sağlandı. O ayrı ekipler geldi. O mayın bulan tekneyi de balıkçı teknesinde aldılar götürdüler.
Saat iki üç civarıydı. Bir gırgır ağlara bir mayın takıldı. Acilen buraya gelindi. Sonra haber verildi sahil güvenliğe. İşte sahil güvenlik geldi, burayı boşalttılar. Sonra bomba imha ekipleri gelip bombayı alıp gittiler.
Balık koyacak.